Nerede lan bu? Heh, <laughs> Levent Süleyman buralarda mı? Yok dur uşağım hayrola. Abicim al o zaman bunu. Dursun burada biz dönüp alacağız. Nedir bu? Nevali. Hadi abicim. Abi dur. Dur dur dur. Ben çok yoruldum. Benim koptu abi. Tamam ee, dur. Zaten bir de bu intikal çıktı başımıza. <laughs> ben bu listelerde yokum uşağım. Ne olacak ki? Pazartesi de biz çıkacağız. Değişen bir şey mi olacak yani? Ne abicim pazartesi daha iyidir en azından ya. Ya bütün haftanın ağırlığı var benim üstümde. <laughs> Bence o bilgisayarın ağırlığıdır. Lan git buradan. Benim zaten bugün doğum günüm. Ya Ferit. Abi benim bir şey bulup benim çıkmamam lazım bu intikale ya. Abicim hiç şansın yok. Bak bir de üstüne üstlük Levent fırça yersin. Oturursun aşağıya. Gerek yok. Ne yapsam da çıkmasam. Ne yapsam ya. Ula bundan kolay ne var? Araba çarptı de mesela. Olur mu? Valla inandırırsak olur sanki. Ya. He, hazırda çarşıdan cayıldınız. Yani. Ula çıldırdı adam. He, çıldırttı ula adam en sonunda. Nasıl, iyi mi? Biraz daha pislet üstünü başını. Aa, ne oluyor bu çocuğa? Ee, kriz geçiriyor herhalde. Ah, İyi misin arkadaşım? Ha, abi, abi. evet. Evet. Evet daha iyiyim. gel kardeşim o zaman yürü bakayım. Vah evladım vah. İyi misin çocuğum? Aa, ha, iyiyim. Hadi geç olsun. İyi, Ayol alsanız da şunun elinden ha. ağır şeyi. Vallahi. Niye taşıttırıyorsunuz? Ee, bilemedik teyzeciğim bir an kusura bakmayın. Hadi. Lütfen. Hadi geçmiş olsun çocuğum. Vah vah vah. Dilleti var galiba. Aslan gibi de delikanlı. Ya görüyorsun değil mi Mürve teyze nelerle uğraşıyoruz? Haklısın evladım haklısın. Sen de boşuna böyle taş kafa olmamışım. Vah benim evlatlarım. Allah size yardım etsin. Dip dibe ekmeyin çocuklar. Biraz seyrek ekin. Sonra büyümezler. Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım. Ahmet. Emredin komutanım. Ne oldu senin iş? bir haber var mı? Başvuru yaptık komutanım. Haber bekliyoruz. Aa, hayırlısı olsun. Sıra var mıymış? Ne zaman olur dediler? Bir şey söylemediler komutanım. Ama çocuk esirgeme kurumunun önünde öyle uzun kuyruklar olacağını hiç zannetmiyorum. O çocukları... Gel. Neredesiniz bu saate kadar? Hani bilgisayarınızın uzun işi yoktu? Ee yoktu komutanım.